Ancak üçüncü kez aynı karavanla karşılaşınca Mehmet frene basarak durdu. Korna çalıp bekledi. Ama karavandan yine hiçbir hareket yoktu. Ne içeriden çıkan biri vardı ne de bir ses. Bu kez dayanamadı ve kamyonundan indi. Karavana yaklaştığında içeriden gelen kesif bir çürük kokusu Mehmet'in burnuna çarptı. Kapıyı hafifçe iterek açtı. İçeri baktığında ilk başta hiçbir şey göremedi. Karavan bomboştu. Ancak yere eğildiğinde paslı zeminde taze kan damlalarını fark etti. Kalbi hızla atmaya başladı. Hızla kamyonuna geri döndü. Ancak kamyonun kapısı açık duruyordu. Direksiyonun üzerinde bir kağıt parçası duruyordu. Üzerinde eski bir el yazısıyla şunlar yazıyordu: "Yanlış yola girdin, geri dön." Mehmet korkusunu bastırmaya çalışarak motoru çalıştırdı ve yola devam etti.